Hadi hadi hadi.
Gördüm, her şeyi gördüm.
Bergü'yle Kenan'a selam.
Amirim, oyuncular otelden ayrıldı.
Operasyon başlıyor.
Ya nasıl olur be? Bahadır, oğlum Ceyhun otele giriyor. Bak iyi dinle beni. Ceyhun otele giriyor şu anda.
Abi Ceyhun diyor.
Yok artık. Tövbe tövbe.
Abi bu ne ya? Bu Ceyhun ne abi? Mahmut Hoca mı bu? Her yerden karşımıza çıkıyor ya. Yaren. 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 Duymuyor abi. Ferdi. Ferdi. Abi yok, duymuyor kimse.
Yürü içeri giriyoruz. Yürü yürü yürü.
Merhaba, ben Zekergiller'in odasını hallettim. Çok da memnun kaldılar. Sağ olsunlar. Sağ olun.
Teslimat gerçekleşiyor. Baskın için hazır olun.
Vay, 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 vay. Vallahi Nevizadelerin beğendiği kadar varmış otel. Çok güzelmiş kız.
Kandi işini biliyor işte.
Anneciğim, ben gideyim müdürü bulayım. Burası böyle tanıdıksız falan zor.
Hadi inşallah annem.
Baksana o ışıklar onları. İşten şey yapmışlar.
Kız Maşuka otel çok güzel.
Bunlar gerçek mi? Bu ne be? Ya, Yaren, Yaren gerçek.
Oldu. Sağ olun o zaman. Çok teşekkür ederim. Aa! Maşuka, Şehriban ablam.
Yaren.
Maşuka, ne yapıyorsunuz ablacığım siz burada ya?
Kuzum sen ne yapıyorsun asıl burada?
Bunlar sahte. Ezzeker. Yolun sonuna geldin. Nerede lan orijinalleri?
Yat, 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 yat! Herkesi yere yatırın.
Herkesi arayın. Bütün çantalara tek tek bakın. Herkesi arayın. Bütün çantalara bakın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?